Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulüyle sürdürün. Telegram ve X hesaplarımızın linki açıklamalar kısmında var. Siz de videonun altındaki linklerden hem Telegram'dan hem de Twitter'dan yani X'ten bizleri takip edersiniz. dört büyük kripto borsasının linki de açıklamalarda var. dördü de affiliate linkimdir. İstediğinizden hesabınızı açıp ayrıcalıklı şekilde işleme başlarsınız. En son tabii bir karar alındı. Biliyorsunuz ki e, T B M M'den de hali hazırda geçti. Bu saatten sonra yani enflasyon muhasebesinin gerçekleştirilmemesi noktasındaki karar. Tabii ki bu e, çok önemli çünkü bildiğiniz üzere yani şirketlerin tamamında berbat <laughs> bilançolar açıklanıyordu. E, bunun da üzerine dünyanın vergisi <laughs> ödenince e, bu sefer zaten içeride yatırım yapacak adam yok yüksek faiz ortamında. Bunun da üzerine e, şirketler berbat bilanço açıklıyor. E, o zaman kim alacak bu hisseyi muhabbeti ortaya çıkıyor. Şöyle bir toparlayacak olursak e, bu saatten sonra tabii daha iyi bilançoların da beklentisi gereği bayağı bir e, genel itibariyle açılma bekleyebiliriz önümüzdeki dönemde şirketlerden, şirketlerin e, hisselerinden diye ifade etmiş olalım. Tabii bu dediğim gibi hisselerin fiyatlama performansına da hayli yarayacak bir e, husus e, olmuş olacaktır diyelim. Mevzu böyle. İyi oldu. iki bin yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi bu üç yıl içinde geçerli. Tabii Sasa yatırımcısı, ilk önce şunu söyleyeyim. Dün de çok kısa konuştuk ama hala görüyorum. otuz beş milyon lotluk bu son yapılan işlem satış değildi. E, defalarca söyledim, tekrar söylüyorum. Bu bir satış işlemi değildi. E, satış işlemini değil, bir dayanak varlık olarak otuz beş milyon lot Sasa öne sürüldü. Bir işlem yapıldı ve dayanak varlık olarak öne sürüldü. Mesela burada diyor ki SASA'dan yine hisse satışı. Hisse satışı dayanak varlık olarak e, belirlenmesiyle bir işlemde aynı veya yakın şeyler değildir. Birbirleriyle alakası yoktur bunların, tamam mı? Yani ekstrem bir durum zaten olmadığı takdirde, ki olması için bir gerekçe yok, buradaki paylar Erdemoğlu'nun ve şirketin elinde kalacaktır. Anlatabiliyorum değil mi? Dünkü videoyu girip lütfen izleyin. Orada daha detaylı anlatıyorum.
E, yalan yanlış bilgidir. Son yapılan işlemin e, satış olduğu e, bilgisi ve hususu diyeyim e, benden söylemesi. O yüzden bunu tekrar söylemek istedim. E, dediğim gibi şey meselesi de çok önemli. Yani Sasa tarafında bakın en son Sasa'dan bir açıklama gelmişti. Kısa vadeli Sasa'da bir borç artışı meselesi biliyorsunuz ki söz konusuydu. Bu konuyla alakalı Sasa Polyester açıklama yaptı. Özellikle şimdi birazdan da bakacağız ama bunun sebeplerinin başında gerçekleştirilen e, yatırımlar olarak ifade edildiği de karşımıza geliyor. P T A yatırımı için kullanılan proje finansman kredisinde performans kredilerinin sağlandığı ve e, yıl sonu finansallarında ilgili borçların yeniden uzun vadeli olarak raporlanacağı açıklandı şeklinde. Şimdi şunu zaten biliyoruz. Bununla alakalı daha önceden de e, malum konuştuk. Sasa Polyester tarafı evet satışlarda sıkıntı yaşadığı aşikar. Yani genel olarak karlılıkta öyle aman aman bir iş zaten çıkmıyor değil mi? Doğru. Bu durumun da üzerine Sasa Polyester agresif yatırım yaptı. Yani o herkesin dilinde olan işte P T A yatırımı, P T A tesisi, işte ne bileyim en son e, elyaf yatırımı daha biliyorsunuz ki devreye alınmış oldu. Bütün bunlar için takdir edersiniz ki bir <laughs> para gerekiyor. E o para da bu ortamda tabii ki çeşitli şekilde bulunuyor diye ifade edelim. Böyle de bir durum var. Burada önümüzdeki dönemde bunların yine söylüyoruz dönüp dolaşıp aynı şey geliyor. Madem işte yatırım yapıldı, fiyat niye artmadı? Niye artsın? Yani yatırım yapıldığı zaman daha bu faaliyete geçmedi. Daha iş, işlerin yapılacağı e, tesisin binası yok ortada. Yani adamlar onu yapıyor. Önce değil mi? Onu bir yapacaklar. Sonra içeride çalışma başlayacak. Sonra onlar satılacak. Ki bilançoya etki etsin. Ya da o tarihler yaklaşsın ki bunun fiyatlaması olsun. Tamam mı? Bunlar önemli. Ama önümüzdeki dönemde biliyorsunuz Mehmet Şeker'in son e, faaliyetlerde açıklamaları da vardı. Bunları da değerlendirdik. Özellikle artık e, nedir o? Sasa Polyester'de ihracatın son yatırımlarla ciddi şekilde öne çıkacağından tutun da e, bilançolarda e, sıkı ilerlemelere kadar pek çok faaliyetlerden zaten bahsedildiğini hepimiz biliyoruz. Bütün bunların ışığında daha iyi noktalara da gelebilmesi için ve malum milyarlarca dolarlık yatırımla yeni bir sürece giriliyor. Bütün bunların faaliyette çok daha sıkı etkisi için ne yapılması gerekiyor? Tabii ki bu enflasyon muhasebesinde kaldırılması çok iyi oldu.
P T A yatırımı kapsamında kullanılan proje finansman kredilerine ilişkin önemli bir açıklama yaptı. otuz Haziran'da diyor bağımsız denetimden geçmiş finansal tablolarında kısa vadeli finansal borçlarda görülen artışın nedenine açıklık getirdi. Evet. En son diyor çok yüksek bir şey oldu zaten. E, bunun sebeplerini açıklıyor. Hemen bakalım, devam edelim. P T A yatırımı için yurt dışından ve yabancı ihracat kredi kuruluşlarının sigortası altında sağlanan proje finansman kredisinin bazı performans kriterlerinin ilgili döneminde karşılanamaması oldu. Bu durum aslında uzun vadeli olan kredinin finansal tablolarda kısa vadeli borç olarak sınıflandırılmasına yol açtı. Evet. Diyor ki kısa vadeli borçlulukta normal koşullarda biz, e, kısa vadeli borçlarımızı, daha doğrusu uzun vadeli borçlarımız kısa vadeli borç olarak sınıflandırıldı. Aslında orada görmüş olduğunuz kısa vadeli, e, borçları biz şu dakika değil daha zaten uzun vadeli ödeyeceğimiz borçlardır onlar bizim diyor. Tabii ki buradaki çok ama çok önemli bir detay. Yani sonuçta bir borcun kısa vadeli borç mu yoksa uzun vadeli borç mu olduğu konusu, e, aşırı derecede kritik bir konu. Yani borçluk meselesine bu şekilde açıklık getirmeleri çok önemli oldu. Müzakereler sonucu mutabakata varıldığı ifade edildi. otuz bir Aralık itibariyle kredi koşullarının sağlanmasına ilişkin geçmişe dönük herhangi bir sorun kalmadığı ifade edildi. Bu gelişme doğrultusunda şirket yıl sonu finansal tablolarında P T A yatırımıyla orijinal vadesine uygun şekilde raporlanacak diyor. Evet. Ya durum bu şekilde. Zaten siz de meseleyi burada anladınız diye, e, düşünüyorum. Totale baktığımızda son faaliyetlerin sebebini açıklamış oldular. E, borçluluğa dair, e, yine değerlendirmeyi yapmış oldular. Bu açıklamayı yapmaları da tabii ki, e, güveni ele almaları açısından takdir edersiniz ki oldukça önemli bir husustur. Değerlendirmelerimiz de sürecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.